Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Direksiyon başındayım. <laughs> Murat'ı iş yerinden almaya gidiyoruz. İşimiz var. Gel al dedi. Dedim gideyim alayım bari. <laughs> Batuhan da bana eşlik ediyor. Birlikte gidiyoruz şimdi. Yavaş yavaş tedirginliği atıyoruz. İstanbul trafiğinde kullanmışım ben. Ama şimdi sonradan nasıl götürdüyse bilmiyorum. Şeklini yendim.
Ha, rüzgardan sesi gelir mi inşallah?
Ha, diyor buraya da doğru.
Gel hadi şerefine içelim bu aşkı.
Merhaba, kolay gelsin. Kocaeli Başiskele'den arıyorum ben. İzmir Sanayi Şubesi Akbank'ın önünde bir trafik kazası oldu da maddi hasar düştü. Trafik polisi alabilir miyiz oraya gidiyor?
Şu arabaya çarptı motor. Onun şeyini aldı. Buradan bizim arabaya tam bankaya gelmişti. Bankada işimiz vardı. Buradan motor tam geliyordu. Bu arabanın şeyine çarptı. Oradan bizim araca girdi.
Onu yakından şöyle çekin, onun plaka
Şu şekilde arabaya Mehmet daha yeni pastacılığa yapmıştı ama arabanın bayağı kapı falan göçtü. Motor şu şekilde komple çize çize götürdü. Şöyle. Evet, eve geldik. Tutanaklar tutuldu. Şimdi bir şeyler atıştırdık, yukarı kayınvalidemlere çıkıyoruz.
Okul güzel geçti.
Evet, okul çok güzel geçmiş. Ödev vermiş öğretmen, kitap okuma. Onu da okudu, halletti.
Bitirdik. Çantamı da hazırladım.
Oo, aferin kız. Eve gidince gene okursun babişkom.
Evet, kazayla ilgili de şöyle açıklayayım. Suç motorda değil, öbür araçtaydı. Öbür araç sol sinyal falan vermeden, bu sinyal işte onun için çok önemli. Hani bazen vermiyorlar, etmiyorlar ya. Çocuk hani düz gideceğini zannediyor. Adam da birden kıvırıyor, hani park edecek, bankaya girecek. Kıvırınca çocuk da hemen kendini böyle mecbur hani sola doğru atıyor. Onun direksiyon dikiz aynasını da kırıyor. Şey, dikiz aynası diyorum. Dikiz aynası mıydı aşkım?
Ha, evet.
Ha, dikiz aynasını onun kırıyor. Sonra zaten çocuk mecbur kendini atıyor. Attığı yerde bizim araba oluyor işte.
Bizim araba yani
Bir anda benim yanıma geldi.
Çocuk mu vurdu? Ben motor vurdu sanıyorum.
aynen Batuhan da arabada, tamam da çocuk motorun üstündeydi anneciğim.
Ha.
Yani Batuhan da arabanın içindeydi. Allah'tan ki dışarıda beklemiyordu bizi. Dışarıda olacak olsaydı ona da çarpabilirdi. Yine diyoruz Rabbim büyük kazalardan esirgesin, korusun.
Bana da
Verilmiş sadakamız varmış. Allah'tan hani can kaybı falan olmadı.
Bak bana söylüyorum ama.
Sadece hasar sadece bize büyük bir hasar oldu.
Bak bana söylüyorum. Bak da girmeyelim. Var mıydı video? <laughs>
Diğerlerinde öyle büyük bir hasar yok. Maddi hasarla kapattık. Daha Mehmet'in haberi yok. Mehmet de görünce bir posta, o da zaten kızar. Batuhan zaten şimdi motorcuyla şeyci, şimdi öbür adam hani üste çıkmaya çalışıyor. Kavga ediyorlar orada, hani ağız atışması. Batuhan en sonunda bir kızdı. Dedi ya dedi siz dedi hani ne konuşuyorsunuz boş yere dedi, tartışıyorsunuz dedi. Olan dedi bizim arabaya olmuş dedi. Hala dedi boş boş dedi konuşuyorsunuz dedi. İkisi birlikte <laughs> sustu. Sus pus oldu. Çenelerini kapattılar. Yani Batuhan orada güzel bir ayar verdi onlara. Verince ikisi de sustu.
Babam söyleseydi adamlar kaçardı.
Diyorsun. Evet, o arada geldik. Hepinize merhaba. Yeni bir günden. Güzel güneşli bir günden. Okullar açılınca gezmeler de başlıyor. Şimdi arkadaşla toplanacağız. Arkadaş grubu. Orada oturacağız. Aslında gidemeyecektim. Murat'ı doktora gidecektik. Randevular hep alıyoruz alıyoruz, iptal oluyor. Bir türlü gidemedik. Ben de dedim gideyim. Evet, yarın akşam da oturmamız var. Bugün gündüz. Evet, dolu dolu günler başlasın. Mutfaktan hepinize merhaba. Evet, şimdi bugünün menüsünde ne var? Rosto köfte yapacağım. Köftemi güzelce malzemelerini ekleyerek yoğurdum. Şimdi yağlı kağıda böyle rulo şeklinde incelterek saracağım. Ondan sonra fırına atacağım, pişireceğim. Altına patates püresi yapacağım. Üzerine de piştikten sonra dilim dilim keseceğim köfteleri. Domates sosu yapacağım. Azıcık da öyle pişireceğim. Güzel bir yemek olacak. Evet, fırın kağıdını da güzelce ıslattım yanmasın diye. Şimdi fırına atacağım. Evet, patateslerimi de soydum. Püre için hazırlıyorum. Burada da bir tane soğanımı doğradım. Güzelce tereyağı ve sıvı yağla kavurdum. İçine salçamı attım. Salçamı da kavurdum. Üzerine su ilavesi yapacağım. Rosto köfte piştikten sonra dilim dilim dilimleyeceğim. Sosu da üzerine dökeceğim. O şekilde biraz daha fırında pişireceğim. Özdeşleşecek iyice hepsi bir arada. Birazcık daha su ekleyeceğim.
Evet, şimdi fırından aldım, dilimleyip borcama koyacağım. O arada da pürem de oldu, şimdi süzeceğim. Şurası battı. Şöyle sosum da hazır. Şimdi dilim dilim yapıp borcama koyacağım. Tekrar fırına vereceğim sosu sürüsüne dedim. Köfteleri kesip dilimleyip koydum. Şimdi üzerine sosumu gezdiriyorum. Ay, yerimi çekiyorum. Evet, şimdi tekrar fırına girecek. Hepinize merhaba. Evet, şimdi Miray'ı bırakmaya iki kişi birden gidiyoruz. Toplantısı var Miray'ın.
Benim toplantım var.
Ona göre Miray'ın hal ve durumuna bakacak işte.
Toplantıya gireceğim.
Aynen.
Tablet alınacak mı alınmayacak mı?
Arkadaşlar, evet toplantım var, toplantıya gireceğim.
<laughs>
Annemler de benim sınıfıma
Sen araba kilitledin mi anne?
Toplantıya ben gireceğim. Ha?
girecek.
Araba kilitledik mi?
Kilitledim, bastım. Bastım diye hatırlıyorum. Evet, arabayla geldik ya ama okulun bayağı bir gerisine park ettik.
Yürüyüş yapıyoruz işte.
Okula hani arabayla gelmek pek şey değil yani. Hani çünkü aşırı bir kalabalık oluyor.
Dönüşü iyi.
Ha, dönüş bayır çıkarken evet mantıklı da inerken yok yani.
Hayır çıkmıyor.
Şuralar full araba, şöyle çevireyim de görün. Hani daha okulun yoluna var. Ben bayağı bir geriye park ettim. Çünkü park edecek yer yok yani.
Anne yürüyüş olacak işte, ne güzel.
Heh. Ama şeyden evden yürüsen ev zaten bizim şurada görünüyor. Fırt 2 dakikaya varıyor.
Aa, orada değil mi?
Ama şu köşeyi döneceğiz, ileride okul.
Anne orada değil mi?
Hı hı.
Senin toplantı ne kadar sürer sence tahmini?
Yarım saat sürer herhalde. Kenara gel. Mutfaktan hepinize merhaba. Bugünün menüsü palamut. Bugün kursumuz da başladı. Fotoğrafçılık kursuna başladım Komet'te. Mehmet 4-12 olduğu için işe gitmeden yesin diye sulu köfteyi yapmıştım. Pilav yaparım diyordum. Burada da tarhana çorbam var. Hani pilav yaparım yanına olur diyordum ama balık şey yaptık. Şimdi yanına bir de salata yapacağım. Pilav yapmaktan vazgeçtim. Hepinize mutfaktan merhaba. Evet. Şimdi menüsüyle yine karşınızda. Azıcık yemeğimden vardı. Şöyle bir barbunya dedim yapayım. Bir de mantım vardı. Mantı haşlarım akşama. Miray da okula gidecek. Biraz sonra onu okula götüreceğiz. Makarna istedim. Makarna haşlıyorum. Okula da makarna götürecekmiş yoğurtlu. Canı öyle istemiş. Ben de şimdi barbunyamı önce bir haşladım. Şöyle kara suyunu çıkarttım. Şimdi suyunu da vereyim.
İki tıkırdasın. Kapatırım. Robot süpürge de çalışıyor bu arada. Evet, dondurucuyu aşağıya indiriyoruz. Su var mı Murat? Su olmuyor herhalde onda.
Alır o.
Evet, dondurucuyu alta indireceğiz. Şimdi taşıma esnasında dondurucudakileri de dışarıya çıkardık.
Tamam mısın?
Mehmet şeyde merdivenden önce babam mı inseydi, sen mi ineceksin? Evet. Aşkım ana yüreğim. <laughs> Hangi dış kapıyı mı?
Dur şöyle geç.
Ha dur Batuhan sen aç.
Evet, seni şöyle bir daha yere koy, pislik oğlum.
Gerek yok ki.
Çocuğa ağırlık bindi.
Baba diklemesene o kadar.
Yok.
Dikleme çok yük biniyor ona.
Baba çok dikliyor ama da şu an dikleme o kadar.
Tamam.
Ben de öyle dedim, onu ayarlayıp inin dedim.
Dik diyor, yük bana indi şu an.
Aşkım uşaklarıma fıtık etme.
Tamam. Tuttun mu? Baba.
Tamam.
Ya dur yavaşça indir. Şey, elini sen indirme böyle.
Bir dakika bekle.
Ben indir yavaşça. Elini aldın mı?
Böyle dikleyemez onu Ömer.
Niye?
Nasıl dikleyeceğiniz?
Bırak sen, bırak sen. Bırak bırak çek elini.
Döndürmemiz lazım.
Tamam bitti.
Ters oldu.
Ama ters oluyor.
Daha böyle çevirin onu.
Tamam çevir.
Elinizi sıkıştırmayın ha.
Bıraktım bunu.
Tam bırakın. Duvarı kontrol et. Şu kaldırmayacak, kaldırmadan. Şöyle çevir ha. Bir daha duvara vurmasın. Tamam.
Dur. Dur indirme.
Tamam.
Kapıyı tutmalıyız.
Evet.
Bırak.
Tamam. Yavaş.
Evet, alt kata indi doğru.
Tamam, böyle kalsın.
Koymuyor mu köşeye?
Yok. Yok.
Şöyle balkon oturma grubu aldık. Balkondaki salıncağı çıkarmaya başladık. Şimdi Murat burayı sökecek. Şurada darbeler, izler var salıncağın vurdu. Oralara da alçı çekecek. <laughs> Evet, şurada da buzdolabının yaptığı izler var.
Yok. Artık yok.
Oralara da alçı çekecek, düzleyecek. Dondurucuyu indirdik. Geniş ferah bir alan oldu burası.
Ama artık buzdolabı yok.
Evet, o aşağıda.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle biz koltuk takımı aldık. İşte onun kutusu kocaman, biz ondan bana ev yapacağız.
Evet, yapınca görürsünüz. Evet, sökmeye başladı Murat Bey.
Buraya penseyi versene. Penseyi ver.
Al.
Ya penseyi versene.
<laughs>
<laughs>
Evet, balkon bayağı bir ferahladı, genişledi. Şöyle ilk hali son hali yapalım. Salıncak çıkınca bayağı bir ferahladı. Şöyle demin de gösterdim ya, şurada şöyle izler var. Salıncak falan darbe yaptı. Bir de işte şuralarda var dolabın yaptığı izler. Onları alçıyla kapatacak. Şimdi kurulum aşaması başladı. Kuracaklar.